Arası transferinden sonra her takım takviyeler yapıyor. Biz de bu takviyeleri yaptık. Diğer takımlarda, Süper Lig'de bulunan takımlar, transfere açık olan bütün takımlar takviyeler yaptı. Tabii ki bu yeni bir dönem. İkinci yarı çok daha zor olacak, çok daha çetin geçecek. Her takımın kendini güçlendirdiğini görüyoruz ve ligin daha da zorlaşacağını biliyoruz. Biz özellikle bu haftaki deplasman bizim için çok önemli. Tabii ki her maçı kazanmak istiyoruz. Her maç zor olacak. Ama Erzurum deplasmanı tabii ki ligdeki zor deplasmanlardan biri. Bu Erzurumspor'un iç sahadaki tabii ki kazanma isteği olacak. Taraftar desteğini arkasına alan bir takım. Biz de iki maçın verdiği moral var üzerimizde. Bu moralle biz de aynı şekilde, yani Erzurumspor'un ne kadar kazanmaya ihtiyacı varsa bizim de aynı şekilde kazanmaya ihtiyacımız var. Biz de bu deplasmanda elimizden geleni yapıp inşallah yolumuza doğru bir şekilde devam etmek istiyoruz. Dediğim gibi zor bir karşılaşma olacak. Rakibimizin yaptığı takviyeler var. Bunlar hangisi oynayacak, hangisi oynamayacak tabii ki şu anda bilemiyoruz ama iki takım için de çok zorlu bir maç olacağını söyleyebilirim.
Hocam bugün transferin son günü, son günde bir transfer daha olur mu yoksa transfer tamamen kapattı mı Rizespor?
Transferi kapattık. Yani en son Zafer kardeşimiz, genç bir kaleci, 2000 doğumlu Zafer bize katıldı. Göndermeye ile uğraştığımız oyuncularımız var. Yani kadroda olmayacak oyuncularımız var. Bugün kadroyu da belirledik. Yani
Kimler yok hocam kadroda?
şu anda kaleci Samir, Brabec, Fink, Traore, Yah bu kadronun içerisinde yabancı olarak yer almadı. Onlar da görüşmeler yapıyorlar. Bu transfer dönemi içerisinde kendilerinden onların da kulüp bulmalarını istedik. 14 yabancı zaten şu anda kadromuzda var. Onun dışında yani şu andaki 14 yabancının dan başka oyuncu alma şansımız zaten yabancı olarak bizim yoktu. Yerli oyuncuda da bizim tam olarak istediğimiz o kriterlere uyacak oyuncu bulamadık. Ayrıca yani kadromuza da güveniyoruz. Oynayan, oynamayan, dışarıda kalacak oyuncular da olacak. Yani burada özellikle işimiz çok daha zorlaştı bir teknik adam olarak ilk yarıya göre. Çünkü hem 14 yabancı, 12 tanesi kulübeye girebiliyor veya sahaya çıkabiliyor. Bu kadro içerisinde maç kadrolarında 12 yabancı olacak ama 14 yabancımız var. Bunun zorluğunu çekeceğiz. Artık bunları maç maç değerlendireceğiz. Ama genel olarak da hem ilk 11'de hem de 21'lik kişilik kadroda oyuncuların hem buradaki birbirleriyle olan Rekabetleri arttı. Hem bizim için de zor olacak ama burada her şey Rizespor için, her şey Rizespor'un başarısı için hem biz hem oyuncular bunu hep beraber başaracağız inşallah.
Hocam <clears throat> yeni transferlerin takıma katkısı olduğunu gördük. Akhisar maçında hepsi de hem skora katkı yaptılar, takıma katkı yaptılar. Buna paralel olarak hocam defans bloğu tamamıyla değişti. Yani Barabek'le şeyin de gitmesini düşündüğümüz zaman tamamıyla değişti.
Evet.
Yeni bir defans bloğu oluştu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz hocam? Uyumları, birbirleriyle anlaşmaları.
Yani şöyle, ilk yarıda özellikle sıkıntılı bölgelerimiz vardı. Kolay gol yediğimiz, belki girip pozisyonlar atamadığımız bir takımdık. Oyun olarak iyi şeyler yaptık. Ama özellikle hem kolay gol yemek hem de gol yollarındaki tam olarak istediğimiz verime ulaşamamak bize hem defans bloğunu hem orta sahaya hem forvete takviye etmemizi sağladı ve gelen oyuncuların da çabuk adapte olduğunu görüyoruz. Yani takımımız özellikle iyi karakterlere sahip bir takım. Ortamımız güzel, tesisimiz güzel. Burada taraftarımızın bize, şehrin bize olan desteği güzel. O yüzden futbolcularımız çok çabuk adapte oluyorlar, adapte oldular. Özellikle tabii ki kendi ülkelerinden oyuncular da olduğu mu biraz daha bu adaptasyon süreci daha kısalıyor. Yani Muhammed geldi, işte Atıf var, burada Marvan var. Yani Faslı oyuncuların çokluğu ve onun adaptasyon sürecini kısaltıyor. Aynı şekilde Umar burada, Azubike ve Çidu'nun gelişi onların da adaptasyon sorununu kısaltıyor. Hem bunun yanında baktığımızda takım da kazandıkça oyuncuların buraya olan aidiyet duygusu daha da artıyor, daha mutlu oluyorlar. Ve şu anda çok pozitif bir havamız var. Yani bunu aynı şekilde aynı ciddiyetle maça da taşımak istiyoruz, maçlara taşımak istiyoruz. Sadece 2 galibiyet aldık. Bundan sonra yolumuz çok uzun. Bu uzun yolda da başarılı olmak için hem ciddiyet hem konsantrasyona hem de rekabete ihtiyaç var. Bunların hepsini inşallah sağlayacağız.
Hocam geçen sene bu vakitlerde Vedat Muriç santrafor'a transfer oldu. Bu oyuncumuz aralıksız maç oynuyor malum Kosova milli takımıyla.
Evet.
Onun yedeği Vlatko vardı, o da gitti. O pozisyonda pivot santrafor bir eksiklik hisseder misin? Taraftarın bir forvet beklentisi vardı ki nasıl çözeceksiniz hocam o?
Evet. Yani aslında forvetle ilgili takviye düşüncelerimiz olmuştu. Bununla ilgili çalışmalarımız da olmuştu. Hem tam olarak istediğimiz oyuncuyu bulamadık. Hem istediğimiz bir oyuncu vardı, onu da yol kat ettik. Daha sonra olmadı. Ama bir yandan da baktığımızda takımımızın da iyi yolda olduğunu ve hem Vedat'ın hem o bölgede oynayabilecek oyuncuların elimizde bulunduğunu görüyoruz. Vedat tabii ki çok İyi niyetli koşuyor, mücadele ediyor. Son iki maça baktığımızda birinde geçen maç gol attı. Bir önceki maç golün pasını veren Vedat hem savunma görevlerini hem hücum görevlerini ikisini birden yapmaya çalışıyor. Ve biz Vedat'tan forvet olarak çok memnunuz. Vedat'ın alternatifleri olarak da tabii ki yani o bölgede oynayabilecek hem Samudio var elimizde hem Nakoulma var. Yani ikisi de bu mevkiyi daha önce oynadı, oynayabilecek oyuncular. Onları da gerektiği zaman oralarda kullanabileceğimizi düşündük. Yani Atıf bile Sivasspor'da bir dönem tek santrafor olarak oynadı. Dediğim gibi hem Samu hem Nakoulma var elimizde. Ve hücum anlamında yani 5-6 tane o bölgelerde oynatabileceğimiz oyuncular var. Böyle gideceğiz. Ayrıca yani dediğim gibi özellikle yabancı 14 yabancıyı da şu anda elimizde. Bunların sadece 12 tanesi maç kadrosuna yazılabiliyor. O yüzden bu anlamda da yani bir transfer daha yapmak hem kadronun tamam geniş olacak ama kadroya giremeyenler olacak, çıkacaklar olacak, 14'ün dışına düşecek oyuncular olacak. Ve şu andaki ortamımızın iyi olduğunu düşünüyoruz ve bu oyuncularımız son iki haftayı maçlarını kazanarak geçtiler ve bundan sonraki haftalar için de çok ümitliyiz onlardan. O yüzden yani şu an elimizde olan kadroya güveniyoruz. O yüzden yani bir tane daha forvet transferi yapmadık.
Hocam Musa Çağıran 2 haftadır kadroda. Hiçbir süre almadı. Son durum ne hocam? %100 hazır mı Musa Çağıran? Taraftar merak ediyor.
Yani tabii ki %100'ünde değil, yavaş yavaş hazırlanıyor. Onu da kadro içerisinde yer veriyoruz ve antrenmanlarda %100 yapmaya çalışıyor. Tabii ki biraz daha süreye ihtiyacı var. Tam anlamıyla eski Musa olabilmesi için. Bu dönemde biz de onu hem kadroda değerlendireceğiz. Zaman zaman tabii ki ona da süre vereceğiz. Yani antrenmanda en iyi olduğunu gördüğümüz andan itibaren onun da bu takımın içerisinde çok önemli bir güç olacağını düşünüyorum. Yani iyi bir Musa her zaman bizim orta sahamızda bize çok büyük bir güç verecektir. İnşallah o da en kısa zamanda o eksiklerini tamamlayıp Rizespor için elinden gelenin en iyisini yapacak.